Şşş. Selamünaleyküm. <clears throat> Şimdi belki kızın mikrofonu da var ama bu saatten sonra korkuyor. Acaba mikrofonu alırsam ne diyeyim? Ne konuşayım? Hangi konudan bahsedeyim yani şimdi? Ben bile böyle bir heyecanlandım yani. Vallahi hangi kız o? Hangi kız dedin derken nasıl yani? Tabii bak da Buse'yle neler. <laughs> Tabii ki Buse gibi zaten mükemmel yok ya. Biz Buse gibi kimseyi bulamayız yani. Buse'nin <clears throat> gerçekten farkı vardır yani. Yani Buse gibi gerçekten ben daha yeni tanıyorum gerçeği de ama iyi bir arkadaşa benziyor. Çok da fazla yorumlamamak lazım. İnsanlar yanlış düşünebilir. İnsanoğlu sonuçta. Şimdi kızın hakkını verirsek yanlış anlamayın ya. Hak konusunda konuşuyoruz ama hakkını demişken yani övme konusunda yani ne hak ettiyse onu verirsek yanlış anlaşılır. Derler ki bu adam buna yürüyor. Halbuki küllen yalan yani. İşimde olmaz. Sadece burada tanıyorum. Komşum bile dahil olsa selam vermem. Ne işim olur? Böyle çenesi düşkün. <laughs> Çenen ya <laughs> düşük olan bir insana küllen yani. Allah korusun. Allah yazdıysa da bozsun der. Ama gerçekten sohbeti güzel yani. Üstüne yazılı <laughs> verecektim. Vallahi mı? Allah! Tüh! Ben ne diyorum bu Buse var ya ne kadar iyi bir insan ya. Allah onu var ya iki cihanda var ya cennetil vaki <laughs> nasip etsin. Kışlıkta Antalya'daydı. Ana! Ya bu kız var ya diyorum cennetliktir ya. Cennetlikte var ya öyle böyle değil ya. Vallahi ya devriyen mülkten yani bir yeri var cennetlikte ya. Vallahi ya. Vedat sen de hoş geldin. <clears throat> Ama şaka maka bir taraftan da kızın gerçekten sohbeti güzel. Ben beğendim. Ben normalde herkesin sohbetini beğenmem yani. Paranın gücü işte nelere yapıyor ya. Allah'ın <clears throat> takdiri diyelim yani. Paranın gücünü demeyelim de işte. Kimine para, kimine güzellik, kimisine de sağlık, kimisine de huzur, kimisine de aşk, kimisine de dokuz tane kadın. Şaka şaka dokuz tane kadın olur mu lan cennette? <laughs> Ne kadını lan nereden çıktı? Kim söyledi lan? <laughs> Tövbe ya para elin kırı. Ya ne elin kiri ya Vedat. Öyle deme abi ya. Bugün Ali Ağaoğlu da çok zengin ama yanında on dokuz filitelerle dolaşıyor. Neymiş? Hayır severmiş. Böyle hayrın içine. <laughs> Adamın parası yetiyor arkadaş. <laughs> Vallahi ya. Para işte abi. Adamı konuşturur işte. Bende var dört tane. Bak sen dört tane hatun. Allah'ını seversen. Hmm. Cem, bu Vedat abimiz nasıl bir adamdır?
Boyu devrilesi, altı karıyı ahirete gönderdi, gözü hala çöplükte.
<laughs> Beşinci olacağım ben biliyorum abi. Bu adam içtimai alıyor her sabah. Tövbe yarabbi ya. <clears throat> Vallahi Vedat tehlikeli bir adamsın ya. Ama biz erkekler niye böyleyiz? Hakikaten biz erkekler dediğimizde bayanlar da bizden bir aşağı yok yani. Elinde avucunda, yedekte, sağda, solda, ne bileyim. Yani birçok yerde ya hakikaten ya biz erkek ve bayanlar gerçekten bak yanlış yollardayız ya. Bak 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 bak. Bakıyorum valla. İyi bakıyorum. Antalya diyorum. Aa, Antalya. Aa, Alanya. Avrupa. <laughs> Alanya. Siz Türkler çok güzel diyor. Ya var ya bu Antalya çok güzel ya. E ne zaman tapu işlemine başlayacağız? Bana bak Buse, ne zaman bu tapu işlemini falan başlatacağız peki? Ona göre yani. Vallahi öyle olacak. Tamam. Bu erkekler var ya hepsi canı cehenneme. <laughs> Cem pilav ver pilav kanka. Cem şş, bana bak. Pilav verirsen bu işi bitiririm bak ha. Kökünü görürsün. Tövbe yani Allah korusun ya. Bu erkekler olmasa var ya bayanlar yemin ederim birbirini yer ya. Ben bilmez miyim ya? İki dakikada birbirinizi yanınızda canım ciğerimle konuşuyoruz. Arkasını döndün mü? Bu var ya filan. Ya ben biliyorum abi sizi ya. Asıl biz olmasak nasıl? Cömert değil mi? Ne cömerti ya? Bu bayanlar var ya iki tane bayanı yan yana getirir var ya. Akşama kadar dedikodu yaparlar, kıskançlık yaparlar. Allah türlü türlü neleri yaparlar. Efendim Buse aa beni çağırdı. Sıstır gitti. Ne düster gitti. Ne kim gitti ne oldu? Ne aa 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 an, ana jipi de varmış. Ana tüh Emine ne ettin kadını? Vallahi ya kızım bir de jipi de varmış anasını satayım ya. Vah vah. Bu erkekler beş kuruş para etmez abi ya. Bir kardeşim var mesela Cem. Beş seneden beri şey vermiş, söz vermiş, anasını satayım. Neymiş? Esenyurt köy içine gelecekmiş. E lahmacun ısmarlayacakmış. Öyle şey mi öyle anasını satayım. Mesele de derman var ya benim komşumdur. Mübarek gelecek de döner yiyeceğiz de karnımız bayram edecek de eh, nerede işte bu erkekler böyle kardeşim ne yapacaksın? Bayanlar olsaydı var ya şimdi çoktan yani gelecek de o inşallah nerede? Çok beklersin yani. Ama bayan olsa abi iki güne kalmaz hemen gelir diyor. Ne demek ya kardeşim gel senin karnını doyurayım. Ne bileyim elbise vereyim harçlık koyayım cebine. Yaparlar abi bu bayanlar çok merhametlidir ya. Vallahi billahi ya ben biliyorum kardeşim özellikle bir tane Buse var. Buse çok merhametlidir. Gani gani imanı var ya. Vallahi kadın cennetliktir ya. Ölecek gibi.
<laughs> Ölecek gibi diyorum ya. Tüh. Batırdık. Vallahi. Şaka maka bir taraftan da aleykümselam. Fulya sen de hoş geldin. Dolar, euro gitti. Aman gitsin sana kurban olsun be Buse. Mal mülk nedir ki ya? Mal mülk senden daha mı değerlidir be? Cana geleceğine mala gelsin diyoruz ya. Vallahi. Dostluk, arkadaşlık gibisi var mı ya? Beylikdüzü senin olsan olur, benim olsan olur ya. İnsan insan olmadıktan sonra ve insan için bir şeyler yapmıyorsan boştur ya. Mal mülk hepsi boştur ya. Uykum geldi. Daha çok uyuyacaksın. Ya evet. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Deplu sen de hoş geldin. Şarkı var mı reis? Olmaz mı reis ya? Benim şarkılar biliyorsun çok efsanedir böyle. Şarkı mı bir de? Oo, daha neler var sırada. Sıraya ya. <laughs> Gamzeli yarim. Konvoya hoş geldin. Demek ki Buse'de Datça var ha. Konuşmak için cesaret buldum iki sırası gelmiyor. Allah Allah. Bak sen. Gördün mü Şaban abi?
Duydun mu Ramazan? Ne? Allah Allah!
Derdo ben kaçıyorum. Selametle kardeşim benim. Gene bekleriz paşa. Ya bu bu parçayı yayınlayayım mı arkadaşlar? Ne dersiniz ya? He? Görüşünüzü alabilir miyiz? Tamam ye ye. Ye ye. Yok mu? Niye? Kötü mü? Gülserecik ne haber canım diyor. Semra. Yani ne dersen mik vereceğim. <laughs> Gamzeli var ya çok fenasın ya. Tamam sana kurban olsun. Vallahi ya. Vallahi ya sana kurban olsun kardeşim ya. Ayıpsın ya. Buyur kardeşime mikrofon vereyim hemen. Gel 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 gel. Gel. Geliyor mu? Gelecek mi? Al buyur.
Kız alacaksın diye bıraktım. Baktım Mika yarım yok yazısını gördüm. Püh dedim sana, ne diyeyim ben. Derman sen de iyi gaz veriyorsun ha. Ver, ver coşkuyu ver ver. Ondan sonra bunlar da benimle uğraşsınlar.